Sevgili öğrencilerimiz ve değerli Çiftlikköylüler, başlangıçta Mustafa Kemal Anadolu Lisesi gençliği olarak çevreye duyarlı olan, geri dönüşümün bilinci önde olan bu öğrencilerimizi kutluyorum. Bugün Çiftlikköy sahilinde geri dönüşüme kazandırılmak üzere topladığımız bu çöpleri belediyeye teslim etmeyi planlıyoruz. Ancak biz biliyoruz ki Çiftlikköy sahili ya da Marmara çevresi ya da yurdumuzun herhangi bir yeri çöp toplamakla temizlenebilecek bir sorunun çözüm noktası değil. Bir kenti, doğanın herhangi bir parçasını ancak kirletmemek yüksek bir çevre bilinci sayesinde mümkündür. Bunu biliyoruz. Maalesef Marmara çevresi nüfus yoğunluğunun ve sanayileşmenin en yüksek olduğu bir bölge olduğu için haliyle de kirlenmenin en yüksek olduğu nokta burası. Çok acıdır ki çok yakın bir zamanda müsilaj denen bir sorunla karşılaştık. Tekrardan yükseltme olasılığı çok yüksek. Uzmanlar en azından böyle söylüyorlar. Çiftlikköylülerden ve bu bölgeyi, bu şehri kullanan herkesten beklentimiz geri dönüşüm hakkında bilinçlenip tüketim maddelerini ya da ambalajları onları çöp olarak görmekten vazgeçmeleri, tekrar kullanılmak üzere bir geri dönüşüm zincirine dahil edilmesi, belki etrafımızda olan bu kirlilik seviyesinin minimuma inmesine yardımcı olacaktır. Tekrar öğrencilerimize, Mustafa Kemal Anadolu Lisesi 11A sınıfı öğrencilerine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız çocuklar. Teşekkür ederim.